İlk düdük geldi ve mücadeleye Eyüpsporlu oyuncular başladı. Şimdi Caner, Ahmet, Ahmet direkten! Müthiş bir şut. Tam anlamıyla bir füze yolladı Kocaelispor kalesine Ahmet Kutucu. Caner, Prince Ampem. Ortası etkili. Atilla'nın kafa vuruşu. Elle oynama itirazı var bu arada Eyüpsporlu oyuncuların. VAR'ın incelemesi. Evet, taçı kullanın dedi hakem. Devam ediyor mücadele. Şimdi Fofana. Fofana verdi pası. Amaral. Şut, kaleci Berke. Caner'in ortası etkili, kafa. Üstten dışarıya gidiyor Lucas Claro. Ahmet. Ahmet sıyrıldı. Ahmet açtı önünü. Müthiş gol. Süper gol Ahmet'ten. Ahmet Kutucu. Eyüpspor 1-0 öne geçiyor. Çok klas bitirdi Ahmet. İşte Caner. Ahmet'i böyle gördü yine. Ahmet de böyle bitirdi. Baskı yaptı Regatan'a. Caner. Ahmet hareketlendi. Kocaelisporlar bayrak kalkacak mı diye baktı. Ceza sahasına girdi Ahmet. İkinci gol fırsatı. Alihan ve Harun kapadılar. Bruno sol kanatta Regatan'a. Çok çabuk kontrol etti Adrian Regatan. Şut pozisyonu arıyor. Regatan yükseltti kaleye doğru üstten dışarıya. Yusuf Emre Gültekin ortaladı. Sekti top, kalecide kaldı. Berke. Direkt kırmızı kart. Yusuf Emre Gültekin Taşkın'a yaptığı müdahalenin ardından Alparslan Şen'den direkt kırmızı kart gördü. Kafasına aldığı bir darbe var Taşkın'ın. Ayağı tehlikeli kalktı. Şiddetli bir darbe, sakatlamaya yönelik bir darbe olduğu görüşünde hakem.
Sağ kanatta Murat ileriye çıktı. Murat çevirdi. Regatan göğsüyle indirdi. Gianni Bruno sol tarafta Caner. Caner mükemmel gol. Süper gol Caner Erkin. Yine attı golünü. Caner. Harika vurdu topa. Ağlara taktı topu uzak köşede. Son düdük geldi değerli izleyiciler. Maç bitti. Eyüpspor 3 puanı alıyor. 2-0 kazanıyor Kocaelispor karşısında Eyüpspor.